Buraları işte hala
Hı hı, hı hı.
şeyleri de orada tutuyoruz. Burayı kontrol ediyorlar. Sonra diğer
O hanımefendi mi yayındaydı o zaman, değil?
Yok, o zaman Tijen Hanım vardı. O sarışın hanımefendi, o bildiriyi okuttukları.
Hmm. Ha.
Daha sonra biz bunu fark edince bunun içeriden, buradan bizim arkadaşlara ya bu bir darbe diye haber gelince biz arka tarafta hani biz de o önlem alınıyor acaba filan bir şey mi oluyor diye gelirken Arı stüdyosundan buraya dediler ki bu bir darbe. Böyle bir açıklama yaptılar. Bunun üzerine bizi, özellikle beni yakalamak istediklerini biliyorum.
Ya önce öncelikle e, darbeci olduklarını gizlediler, öyle mi?
Önce girerken, buraya kadar girerken öyle.
Hmm.
Burada bunun bir darbe olduğu söyleniyor.
Hmm. Hmm. Yani şey için, güvenlik için geldik falan.
Güvenlik, terörist saldırıya karşı ki İstanbul'da çünkü birkaç onun haberi geldi ya. Boğaz Köprüsü tutuldu, meclisin genelkurmayın etrafı.
Hmm.
Hani havadan bir terörist saldırı gerçekleşecek. O yüzden uçaklarımız da önleme uçuşu yapıyorlar diye.
Anladım. Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Geçmiş olsun, kolay gelsin.
Sonra buraya geliyorlar tabii.
Geçmiş olsun, kolay gelsin.
Buradaki arkadaşlarımızı yere yatırıp ellerini bağlıyorlar.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun, kolay gelsin.
Uzun süre bildiriyi bekliyorlar.
Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun arkadaşlar. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Tamam. Buyurun, buyurun arkadaşlar.
Sonra burayı bir üst katı tutuyorlar.
Hmm.
Arkadaşlar bir yerde topluyorlar. Hiçbir şekilde ihtiyaçlarını bile gidermelerine müsaade etmiyorlar ama hepsini arkadan e, bu hani ambalaj şeyler.
Plastik
Plastikleriyle bağlayıp bırakıyorlar. Ve önce kendileri bildiriyi okumayı düşünüyorlar. Komutan üzerini değişiyor filan ama o arada bildiri bekliyorlar. Yani biraz telaş içinde yapmışlar gibi. Bildiri gelmiyor. Sonra WhatsApp'tan bildiri geliyor. Tijen Hanım oyalıyor. Ben bunu okuyamam. Yani bir önce diyor ki psikolojik durumum gerekçesiyle bunu okuyamam herhalde. İkincisi bu çok küçük, ben bunu okuyamam. Oyalıyor sürekli. O arada biz de diyoruz yayını keseceğiz. Buradan yayını kesmekte ana kumandayı tutuyorlar aşağıda. Yani bunu biliyor olmaları lazım diye düşünüyorum dört kişi ama tahmin edebiliyorlardı. Biz o arada TürkSat'a ulaşmaya çalışıyoruz ama TürkSat'a da müdahale edildiği için bir türlü o bildiriyi engelleyemedik. Fakat daha sonra bildiri okundu. Kısa bir süre sonra TürkSat devreye girdi. Yani daha doğrusu çıkardı yayından. Sonra burada onlar e, tamamen burada kaldılar. Dışarıya çıkamadılar.
Zaten TürkSat'ı bombaladı zaten.
Polis geldi ve artık onlar dışarıya da çıkamadılar. Burada onlar da bizim arkadaşlarımızla birlikte mahsur kaldılar. Sonra vatandaş yüklenmeye başladı. Derken böyle sabah üç, üç buçuk gibi de bırakmak zorunda kaldılar.
Evet, çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Öyle mi çıkıyoruz?
Şuradan yine aynı yerden şuradan. Vatandaş buraları koridorlara kadar geldi. Sonra onlar çıktıktan sonra biz bütün yayınları açmak için tek, tekrar TürkSat'la birlikte çalıştık.
Hmm.
Daha sonra ortak yayınla kontrol etmek gerçekten çok zor.
Kolay gelsin. Tamam. Tamam, sağ olun. Geçmiş olsun.
Evet, bu kardeşlerim falan can siperhane bildiğiniz çatışarak mücadele ettiler yani burada.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Sonra buraları tamamen vatandaş doldurdu ve boşaltmadı. Hatta biz yayına bile geçmekte çok zorlandık.
Hmm. Evet.
Bütün koridorları sabahlara kadar tuttu vatandaş.
Evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ha. İyisin.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ ol, sağ ol. Tamam. Geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Hadi. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sizlere de tüm milletimize geçmiş olsun diyelim biz de bir kez daha. Teşekkür ederiz efendim. Hepinize geçmiş olsun.
Hadi iyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Buradan bir şey tutuyorlar, beşinci katı bizim makam odası yani ele alın.
Hmm.
Canlı yayında ekranlarınıza geldi sevgili izleyiciler. Başbakan Binali Yildirim ve Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş T R T stüdyolarındaydı. on beş Temmuz akşamı yaşanan darbe girişimi ve sonrasında olanlar pek çok noktayı bu hareketin odağı ve hedefi haline getirdi. Bunlardan biri de T R T'ydi. T R T'nin Ankara Oran'da bulunan kampüsü ve İstanbul'daki Harbiye'deki e, radyo stüdyosu da e, hedef haline gelmişti. Hali hazırda e, gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz ve canlı olarak da ekranlarınıza biraz önce geldi. Şimdi de T R T içinde ziyaretlerine devam ediyor. E, Başbakan Binali Yildirim ve Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, kendileri T R T çalışanlarının yaşadığı, aslında tüm Türkiye'nin yaşadığı bu olayın ardından bir geçmiş olsun ziyaretinde kurumumuza bulundular ve T R T Genel Müdürü Şenol Göka, Haber ve Spor Yayınları Dairesi Başkanı Yaşar Taşkın Koç da eşlik etti. Stüdyolarımızı gezerek ekranlarda da gördünüz, tüm çalışanlara tek tek görebildikleri, ulaşabildikleri tüm çalışanlara tek tek geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Rejiyi ziyaret ettiler ve şu sıralarda da e, yavaş yavaş çıkış yapıyorlar. E, Bir açıklama yapmaları da T R T mikrofonlarına bekleniyor. Görüntüler de ekranlarınıza geldi canlı olarak ve hemen ondan bir süre önce de sizlere Fatih Camii'nden canlı görüntüleri aktarmıştık ve Ankara Bağlum Merkez Camii'nden bir yandan da Türkiye şehitlerini uğurlamaya devam ediyor. Şehitleriyle vedalaşıyor. Türkiye genelinde yüz altmış bir şehit var ve bu olayın pek çok da yaralı olarak mağduru var. Sayı bin dört yüz kırk olarak verildi. Tüm bu gelişmelerin ardından da T R T'yi ziyaret eden Başbakan Binali Yıldırım ve Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş çıkış yaptılar ve hali hazırda da T R T mikrofonlarına konuşmak üzere yer alıyorlar.
Yaşayan stüdyoyu hep birlikte gezdik.
Evet.
E, darbeyle ilgili püskürtüldü mü? Son durum nedir efendim?
Evet, teşekkür ederim. Tabii e, bugün on beş Temmuz darbe girişimine, darbe kalkışmasına karşı kahramanca mücadele eden aziz milletimi bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Tabii milletimizin bu kararlılığı, Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımızın dirayeti ve hükümetimizin milli irade dışında hiçbir şeyin darbe yapamayacağını, herhangi bir şekilde egemenliğimize, demokrasimize zarar veremeyeceği yönündeki tutumu bu darbe girişimini başarısız hale getirilmiştir. Kalkışmacılar, paralel terör örgütü çeteleri mağlup olmuştur. Bu darbe kesinlikle başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Milletimiz rahat olsun. Hayat artık normale döndü. Yapacağımız nedir? Gündüz vatandaşlarımız işinde gücünde olacak. Dükkanında, çarşıda, pazarda, tarlasında, işinde. Normal hayatımıza devam edeceğiz. Ama bu çok büyük bir olay. Bu Türkiye için değil, dünyadaki demokrasilerin geleceği açısından da çok önemli bir olay. O yüzden işi gücü bittikten sonra vatandaşlarımız yine Ankara, Kızılay, İstanbul, Taksim başta olmak üzere seksen bir vilayetimiz, dokuz yüz altmış ilçemiz, köylerimiz her yerde Adeta bir şenlik havasında demokrasi nöbetlerine devam edeceğiz.
Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı'nı dinledik cenaze töreninde, o da konuştu.
Evet.
Bu çağrıyı siz de yapıyorsunuz yani.
Evet, gündüz normal hayat devam ediyor. İşimize gücümüze bakıyoruz. Çünkü çoluğumuzun, çocuğumuzun, ülkemizin işlerinin geri kalmaması lazım. Maişetlerimizi temin etmemiz lazım. Ama akşam hem demokrasi nöbetine devam edeceğiz, hem de demokrasi şöleni devam edecek. Bir müddet daha böyle devam edeceğiz. Bu vesileyle şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bir, Türkiye'de darbe girişimi yüzde yüz başarıyla sonuçlanmıştır. Nokta. İki, Türkiye'de ticari hayat, sosyal hayat, darbe henüz tamamlanmadı. Türkiye'ye karşı darbe e, devam ediyor algısı yaymaya çalışanlara karşı darbe henüz tamamlanmadı. Türkiye'ye karşı darbe e, devam ediyor algısı yaymaya çalışanlara karşı tamamen aslı astarı olmayan haberlerdir. Bankacılık sistemimiz tıkır tıkır işlemektedir. İstanbul Tazvirattır, tamamen aslı astarı olmayan haberlerdir. Bankacılık sistemimiz tıkır tıkır işlemektedir. İstanbul borsamız faaliyetine başlamıştır. Merkez Bankamız gerekli çalışmaları yapmaktadır. Sermaye Piyasası Kurulumuz ve bütün finansal kuruluşlarımız hiçbir kısıtlamaya tabi olmadan faaliyetlerini sürdürmektedir. Her şey yolundadır.
Yani pazartesi bir panik, bir şey beklemiyorsunuz.
Dolayısıyla bu tür, bu tür, bu tür haberlere, bu tür iftiralara, karalama kampanyalarına ne içeriden ne dışarıdan finansal çevrelerin itibar etmemesini istiyoruz. Bir değinmek istediğim önemli bir konu da vatandaşlarım sakin olsun. Olayın tazeliğiyle, heyecanıyla aşırı e, tepkiler vermekten sakınalım, bir davranış içinde olmayalım. Kurumsal kimliğini zedeleyen bir davranış içerisinde asla olmayalım. Silahlı kuvvetler ile bir davranış içinde olmayalım. Kurumsal kimliğini zedeleyen bir davranış içerisinde asla olmayalım. Silahlı kuvvetler ile gizlenmiş paralel terör çetelerini birbirine karıştırmayalım. Onlar asker değil. Onlar vatandaşın üzerine acımasızca tankları süren, onları tarayan ve milletini öldürmek, vatandaşın üzerine acımasızca tankları süren, Onları tarayan ve milletini öldürmek için gözünü bile kırpmayan canilerdir. Hak ettikleri her türlü cezayı alacaklar. Ama bu olay vesilesiyle göz bebeğimiz, ülkemizin içeride ve dışarıdaki güvenliğinin teminatı, silahlı kuvvetlerimizi rencide edecek, itibarını sorgulayacak hiçbir davranışa girmeyelim. Bu konuyu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu darbe girişiminin püskürtülmesinde en büyük görev sırasıyla başkomutan olarak, Cumhurbaşkanı olarak bu konudaki net kararlı tutumuyla Sayın Cumhurbaşkanımız. Hükümetimiz asla ve asla bunun bir silahlı kuvvetlerin hiyerarşisi içerisinde bir hareket olmadığı etmiş, gereğinin yapılacağını ve bu konuda hiçbir fedakarlıktan, hiçbir kararın alınmasından tereddüt gösterilmeyeceğini Başbakan olarak arkadaşlarımızla birlikte ifade ettik. Ve gereğinde hiçbir kararın alınmasından tereddüt gösterilmeyeceğini Başbakan olarak arkadaşlarımızla birlikte ifade ettik. Ve gereğinde yaptık. Kahraman polislerimiz kendilerini ortaya koydular. Özel harekatçılarımız gördük. Kahraman polislerimiz kendilerini ortaya koydular. Özel harekatçılarımız. Burada bu darbenin bastırılmasında çok büyük bir gayret gösterdiler. Tabi silahlı kuvvetler de bu çılgın harekete karşı gerekli hassasiyeti göstererek devletimi, ordu mensupları da bu çılgın harekete karşı gerekli hassasiyeti göstererek devletimin, aziz milletin bir bela daha def edilmiştir. Milletimiz rahat bir nefes aldı. Değerli aziz milletim, bir bela daha def edilmiştir. Milletimiz rahat bir nefes almıştır. Ancak iştir, milletimiz rahat bir nefes almıştır. Ancak işimiz bitmedi. Bundan sonra temizlik harekatını süratle yapacağız. Bir daha milletin iradesine karşı gelmeye çalışma cesaretini hiç kimse gösteremeyecek şekilde Bu darbeci bozuntularının hak ettikleri cezayı vereceğiz. Çalışan dış güçlerin sırtlarını sıvazladığı bölücü terör örgütünün her kademesindeki destekçilerini de unutmayacağız. Onlara da gerekli cevabı bu vesileyle vermiş olacağız. Bir kez daha söylüyorum. Bu olay ordumuza mal edilemez. Ordumuzun kademe komutanlarına mal edilemez. Bu ordu içerisindeki bir grup terör mensubunun kalkıştığı bir yandan bu mücadelenin içinde olurken diğer yandan da doğuda, güneydoğuda ülkemizin birliği, beraber bir yandan geleceği için gece gündüz demeden büyük bir mücadele vermektedir. Onların morallerini bozacak, onların bu mücadele azmini demeden büyük bir mücadele vermektedir. Onların morallerine asla ve asla meydan vermememiz lazım. Bir kez daha milletimize medyunu şükranız. Bu millet asil bir propagandaya asla ve asla meydan vermememiz lazım. Bir kez daha milletimize medyunu şükranız. Bu millet asil bir millet. Çağrımıza verilen o muhteşem cevap darbenin önlenmesinde en büyük gücümüz olmayın. Çağrımıza verilen o muhteşem cevap darbenin önlenmesinde en büyük gücümüz olmuştur. Ben tekrar Cenab-ı Mevlam'a bu güzel ülkeyi, bu güzel milleti bu büyük badireden az hasarla çıkarmış olmasından dolayı bir daha şükranlarımı sunuyorum. Ülkemiz için, bayrağımız için, çocuklarımızın geleceği için hayatlarını kaybeden sivil şehitlerimize, polis şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Başbakan Binali Yıldırım ve Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş T R T'ye geçmiş olsun ziyaretinde bulundu ve hemen ardından da T R T mikrofonlarına on beş Temmuz